Ne oldu çocuklar? Neden hala evinize gitmediniz? Rüzgar abi unuttu. Yani şoför. Hmm, demek öyle. Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz? Biz bekleyeceğiz. Olmaz öyle şey. Hadi gelin ben sizi evinize bırakırım. Teşekkürler öğretmenim. Önemli değil. Hadi. Hey durun. Ne yapıyorsunuz? O benim arabam. He, yakaladın bizi. Bravo. Ne yapalım? Silahlarımızı bırakıp teslim olalım. <laughs> Polis çağıracak. Polis çağırın. İstersen al. Benim telefondan ara. E? Eh. Bu iş sandığımızdan da kolay olacak. Çekil anahtarı. Aa, ver anahtarımı. Şimdi iyi bir dayağı hak ettin sen. İyi bir dayağı hak ettin sen. <laughs> İyilerin dostu. Kötülerle savaşmaya geliyor. Güzelliğe bak abi. Selena dünyaya adalet dağıtmak için geliyor. Bir sorun var galiba. Hanım abla yanlış geldin galiba. Rahat bırakın adamı. Allah Allah. Bırakmazsak ne yapacaksın? Örgü mü öreceksin bize? <laughs> Aferin. Ah, Güzel yaptın. Peki bunu siz istediniz. İşim bitti. <laughs> Tekrar görüşeceğiz. Selena. Her zaman beklerim. <laughs> Başım biraz ağrıyor ama iyiyim. Siz kimsiniz? Ben. Ben çocukların teyzesiyim. Ya. Teyze? Evet evet öyle. Hastaneye gitmek ister misin? Yok yok ben iyiyim. Üç kişi olmasalar da hallederdim ama kalabalıklardı. Anahtarınız. Oh, sağ olun. Görüşürüz. Ben bırakırım sizi. Yok yok, arabamız var. <laughs> Nerede? Ee... Orada.